Herkese yeniden merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum, başlıktan gördüğünüz gibi Green Card'dan bahsedeceğim. Heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Çünkü dört Mayıs'a çok az kaldı. Yani acaba nasıl olacak diye düşünüyorsunuz veya kendinizden çok eminsiniz veya tanıdıklarınız var. Veya bana daha önce yazdınız, bu kanala üyesiniz. O yüzden kendinizi çok rahat hissediyorsunuz. Bunlardan birisi. Şimdi bu videoyu daha önce ben çektim. Hatta diğer videolarım içerisinde de birçok şeyden bahsettim. Green Card'la ilgili, Green Card'la buraya gelenlerin nasıl masraflarla karşılaşacaklarını söyledim. Ama her sene bunu hatırlatmak, videoyu tazelemek gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu yeniden farklı bir açıyla, farklı bir günde, farklı bir enerjiyle tekrar çekme kararı aldım. Şimdi videoma hazırlanarak geldim. Çok uzatmayacağım. Size yine bir hap bilgi vereceğim. Bana inanın veya inanmayın. Kendiniz deneyimlemek isterseniz buraya gelince zaten göreceksiniz ama şimdi ben bir liste yaptım. Bunu da kulak arkası yapmayın. En azından aklınızın bir köşesinde dursun. Ee, geldiğinizde ne kadar harcıyorsunuz, ne kadar ee, söylediklerimle uyuşuyor bilgiler, kendiniz yaşayarak görebilirsiniz. Şimdi ben bir liste yaptım. Buraya ilk gelen çalışma izni olan birisi için masraflar nelerdir? Bunlardan başlayayım. Şimdi yaptığım bu hesaplamayı ben mütevazi yaşayan bir çift için yaptım. Yani bir tane çocuğu var, küçük veya evli ama çocuğu yok. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Geçen seneki yaptığım videoda da tek birisi için ben bunu yapmıştım. Yine on beş bin dolardan zaten önermiştim. Bunun üstü olsun altı olmasın demiştim ama buraya gelenler böyle on bin dolarla gelen oldu genelde. on on beş bin arası gelenler oldu. Onlara da yetti ama böyle ucu ucuna, böyle kıtı kıtına, böyle stresli yaşayarak, e, bunu yaptılar. O yüzden her zaman bir üç beş üstüne koymak daha iyi olacaktır diyerek, e, özet aslında söylüyorum. Bunun detaylarından bahsedeceğim. Eğer ki siz çift olarak buraya geldiyseniz şu an yaptığım hesapta on dört bin dolar çıkıyor. Ama tabii ki on beş bin dolar ve üstü olursa daha iyi olur. Hatta mülakatta biliyorsunuz yazılı olmayan bir kural olmak şartıyla on beş bin dolar bir kişi için, eğer eşinizle iseniz yirmi beş bin dolar, çocuğunuz varsa, eşinizle iseniz yirmi bin dolar, çocuğunuz da varsa yirmi beş bin dolar. Yani, e, her kişi için beş bin dolar ekleyin şeklinde söyleniliyor. Böyle bir tavsiye var ama tabii ki bunun altında olan kişiler de Green Card'ı alıyor genelde. Yani mülakattaki o sizin şeyinize bağlı, enerjinize ve kendinizi ifade etme şeklinize bağlı açıkçası.
Ama burada da bir gerçek bir hayat var. Reel bir hayat var. Buraya geldiğiniz anda kimse size buyur hoş geldin sana iş bu demeyecek veya hoş geldin gel sana şu arabayı vereyim şu kadar paraya bedavaya demeyecek veya gel bizde kal bedavaya demeyecek. Yani çoğunlukla bu olmayacak yani. Tabii ki istisnalar olabilir. Şimdi buraya geldiğinizde ilk başta Airbnb'de kalacaksınız. üç gün, beş gün, bir hafta, iki hafta, bir ay değişir. Ama bir aydan fazla kalmayacaksınız. Şimdi ben Airbnb ücretlerine şu an baktım. Yani altı yüz yirmi dolara çok kötü yerler var. Ortalama bin beş yüz dolar. bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz dolar Houston yazarsınız. Siz de görebilirsiniz. Ben çok mütevazı bir şekilde bin dolar olarak söylüyorum. Bu bir aylık ücret. Ha, siz üç hafta kalırsınız. İşte veya e, altı yüz dolarlık, yedi yüz dolarlık yer bulursunuz. E, bir aylık kalırsınız. Veya örnek veriyorum yani biraz daha eli yüzü düzgün olsun diyerek otelde kalırsınız. bin beş yüz ödersiniz bir aylığına, iki haftalığına. Ben bin dolar diyerek ortalama şey yaptım. Bunun içerisinde tabii ki suyu, elektriği, her şey dahil oluyor. Söylemiş olayım. bin dolar makul bir ücrettir ilk geldiğiniz zaman için. Bunun yanı sıra ulaşım ve yemek. Buna beş yüz dolar koydum. Yani bu bir periyot. Yani siz iki haftada da bu toparlanabilirsiniz. Yani başınızı sokacağınız bir ev bulabilirsiniz veya e, bir aylık bir süre içerisinde de Airbnb'de kalıp sonrasında bir kontratlı bir yere geçebilirsiniz. O yüzden bunların yuvarlak olduğunu unutmayın. beş yüz dolar ulaşım ve yemeğe verdim. İlk başlarda pizza yiyeceksiniz, tamam on dolar on beş dolar dürüm yiyeceksiniz veya belki e, iyi bir restorana gideceksiniz veya sushi deneyeceksiniz veya e, kendiniz evde yapmayı deneyeceksiniz. Ama ne yaparsanız yapın mutlaka ama mutlaka taksi kullanacaksınız veya dışarıda bir şeyler yiyeyim içeyim diyeceksiniz. Çok mütevazı bir şekilde söyleyerek ilk başta bunu beş yüz dolar olarak düşünebiliriz. Belki bir tanıdığınız olacak, bazen sizi o bir yere getirip götürecek veya onların evinde e, yiyip içeceksiniz. Bunlar örnekler çoğaltılabilir. Telefon alacaksınız ilk gel, gelir gelmez. Telefon hattı alacaksınız. Bu da otuz dolardan başlıyor. Onu da çok mütevazı bir şekilde alt seviyede tuttum. otuz dolar olarak e, basit bir kontürlü hat alabilirsiniz. Sonrasında e, ne yapacaksınız? Bir banka hesabı açacaksınız. Banka hesabı açacağınız zaman beş yüz dolar veya bin dolar olarak paranızı oraya bağlamanızı istiyorlar. Bağladığınız zaman öyle hesap açabiliyorsunuz. İlk hesabınız olduğu için. E, o paranın aşağısına da inmemeniz gerekiyor banka hesabınızda. İndiğiniz zaman aylık işte on beş dolar gibi bir aidat ödemeniz e, gerekiyor. O yüzden bin doları oraya gömdünüz ve harcamadınız diyerek orada da kendinizi garantiye almanız için bin dolar yazıyorum banka hesabı kategorisine. Bunun yanı sıra geldiniz buraya, Araba alacaksınız. Bir arabasız burada olur mu? Texas'tasınız. Texas'a geldiniz. Houston'a geldiniz. Arabasız burada tuvalete bile gidemezsiniz. Bak bunu söyleyeyim, baştan söyleyeyim. Sakın ama sakın inat edip, inatçılık yapıp ya ne diyorsun ya saçmalama olur mu öyle şey, ilk başta araba mı olur ya filan sakın demeyin. Lütfen demeyin. E, mantıklı değil. İnat etmenin hiçbir anlamı yok. Eğer öyle bir bakış açınız varsa bana güvenebilirsiniz. Burada yatay mimari var. Burada toplu taşım, metro, otobüs, dolmuş, tramvay, taksi bunlar neredeyse yok. Bir hat var. E, otobüs hattı var. Yarım saatte bir geliyor. Ve bir yerden bir yere gidebilmeniz için bir sürü durakta duruyor. Ve sınırlı sayıda güzergaha sahip. Ya o kadar basit bir güzergah var ki gelince görürsünüz. O yüzden gidemezsiniz yani markete, oraya buraya. Çok şanslı bir konumda olmanız lazım. Gideceğiniz konum da çok şanslı bir noktada olması lazım. Ee, söyleyeyim yani on beş dakikalık yere arabayla on dakika on beş dakika gideceğiniz yere e, genelde bir saatte gidersiniz otobüste. Bir, bir buçuk saatte bazen. Bazen hiç gidemezsiniz. O yüzden araba şart ve ben eli yüzü düzgün en azından size genel olarak söylüyorum e, masraf çıkartmayacak arabalar yedi bin dolar şu anda. iki sene önce dört bin beş bin dolardı, şu an yedi bin dolar o araba. Ama şöyle dedim ben sekiz bin dolar dedim bu arabaya. Aldığınız arabanın yedi bin doları net galeriye vereceksiniz veya şahısa vereceksiniz. bin dolar da aşağı yukarı vergisine gidecek. Galeriden alırsanız vergi dahil alacaksınız. Ee, hiç böyle evrak işiyle işte şu, alayım arabayı, şu kağıt imzalayayım, ondan sonra bir kuruma gideyim, oradan plakamı alayım. Bunlarla uğraşmayacaksınız. Direkt galeriden her şeyi halledeceksiniz. Ama derseniz ki ben işte Facebook Marketplace'ten alacağım veya burada bir Türk varmış grupta gördüm ondan alacağım derseniz o size bir de belge veriyor. O belgeyi alıyorsunuz, gidiyorsunuz motorlu taşıtlar vergisine, gösteriyorsunuz. Orada harcını ödüyorsunuz altı yüz dolar, yedi yüz dolar, bin dolar artık neyse. yüzde on olarak düşünün onu. Artı bir de işte ıvır zıvır sticker parası ödüyorsunuz. O aşağı yukarı sekiz yüz dokuz yüze geliyor. bin dolar diyorum, yuvarlıyorum. O yüzden arabayı sekiz bin dolar olarak hesapladım. Arabaya mazot koyacaksınız. Git gel yapacaksınız. yüz dolar bu da aşağı yukarı bir aylık ilk dönem kişi masraflarınız. Arabayı alacağınız zaman veya aldıktan birkaç gün sonra için sigorta yapmanız lazım. Bunun için de bir aylık sigorta ücreti veya üç aylık paket şeklinde sigorta yapmanız gerekiyor. Yani böyle opsiyonlar sunuyorlar. Aylık mı ödeyeceksin yoksa üç aylık truck mı alalım şeklinde diye. üç aylık e, isterseniz aylık ödemeniz düşüyor. İlk başlarda ortalama yüz elli yüz altmış dolarlık bir masraf çıkıyor. Çünkü ehliyetiniz yok. Türkiye ehliyetiyle yapacaksınız bunu. Herhangi bir geçmişiniz yok Amerika'da. O yüzden yüksek çıkıyor. Ben mesela şu an elli üç dolar ödüyorum birinci arabama. Ee, öyle söyleyeyim yani. Düşüyor yani, zamanla düşüyor. iki sene içerisinde çok düşük paralar ödeyeceksiniz. Hatta buradaki Amerikanlar otuz kırk dolar ödüyor yani. Hani kazaya karışmadıysa, herhangi bir cezası yoksa, ticket'ı yoksa düşüyor bu aylık ücretler. Haberiniz olsun. Ben beş yüz dolar dedim çünkü ben bu şekilde ödedim. Çevremdeki arkadaşlarım da dört yüz ödedi, üç yüz elli ödeyen oldu filan falan. Bu da ayrı bir video konusu. Bunu da anlatırım sonrasında. Geldiniz, üç hafta kaldınız, iki hafta veya bir ay kaldınız. Bir ayın sonunda bir ev buldunuz, ev kiralayacaksınız burada. Doğru mu? Ee, üç yüz dolar bir depozito ödeyeceksiniz. Havadan. Kontrat, bir yıllık kontrat yaptınız. Bu, bugün ayın kaçı mesela? Nisan'ın e, yirmisi diyelim. bir Mayıs'a ne kadar gün var? on on bir gün var. O on on bir günlük parayı, kira neyse o kadarını sizden alacak. Artı suyu, işte ıvırı zıvırı, gaz parasını, bunları kesiyor bazı yerler. Sonra bir yönetim parası alıyor sizden. Böyle olunca siz bin dolarla bin beş yüz dolar cebinizden bir para çıkıyor. bir artı bir veya iki artı bir daireler için. O yüzden ben bin iki bin arası bir masraf olarak, ilk kayıt ücreti olarak bunu düşünebilirsiniz. Yani kirayı önden alıyor sizden. O yüzden bir aylık ilk geldiğinizdeki bu masraflar döngüsünün içerisine bin beş yüz doları da ben ekliyorum. O yüzden e, bunu da lütfen unutmayın. Mobilya alacaksınız. Eve girdiniz. Eve girdiniz. Yatak alacaksınız değil mi? Bir şilte, bir ıvır zıvır, bir masa alacaksınız. Yemek masası. Sandalyesini alacaksın. Veya e, bir çalışma masası alacaksın bilgisayarını koymak için. Eve geldin, mutfağı dolduracaksın. Mutfağa e, alışveriş yapacaksın. Ona da bir beş yüz T L koy. beş T L diyorum bak, pardon. beş yüz dolar koy ona da. Ev interneti bağlatacaksın. elli dolar koy ona da. Sonra alışveriş yapacaksın. Sosyalleşeceksin. Dışarıdan üst baş alacaksın kendine belki. Çok mütevazı söylüyorum. Ona da üç yüz dolar koy. Yani bunları topladığın zaman biraz aşağı biraz yukarı on dört bin dolar ediyor. Mütevazi bir çift için bir aylık ücret. Bu da her şey yolunda giderse.
Bekar olduğunu düşün. Tek başına geldin. Yatak bile almadın. Birisinin yanına odaya geldin. Her şey için de bin dolar veriyorsun. Ne masrafın yok. İşte mobilya almıyorsun. İnternet vermiyorsun. Ondan sonra e, ev interneti yok. Hani bunu vermiyorsun. Ne olabilir başka? Vallahi başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Belki yemeğini bölersin. Yani on dört bin dolar olmaz da bin dolar aşağı koy bunun. on üç bin dolar olur. on iki buçuk olur. Yani ilk baştaki masrafların bu kadar düşer. İyi mi? İyi. Veya tek gelirsin ama standartların böyle başkalarının yanında yaşamaya, işte bölüşmeye uygun değildir. Yapın ona uygun değildir. Bu şekilde böyle girersin topun altına. Bunları yaptın mı? Bir ayda ne oluyor? S S N'in geliyor bir ayda. Bir buçuk ayda, bir, bir buçuk ayda Green Card'ın geliyor. Ne yapacaksın artık? İş. İşe gireceksin. İş bulman gerekecek. O yüzden bir an önce iş bulman lazım. Veya ilk geldiğinde e, S S N'siz bir ay, bir buçuk ay bir yerlerde çalışmayı e, düşüneceksin ki artıya geçesin. O yüzden on beş bin doların altında gelmezseniz sizin açınızdan daha iyi olur. Daha rahat yaşarsınız. Daha güzel başlangıçlar, daha e, dinamik bir Amerika serüvenine e, atılmış olursun. O yüzden benim tavsiyem bu. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun süresi bu kadar. Daha da uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay. Takipte kalın.